Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte gece rutinimi çekiyorum. Ve burada bu krem olduğu için bunu süreceğim. Geri katayım bari. Burada üşüyüp bunu geri giyeceğim. Üşüdüm çünkü biraz. Burada odamdan çıkıyorum. Koşuyorum. Ay gofret yemiştim. En son yine yiyeceğim. Kameramı sileyim. Gece gece gofret yiyeni hiç gördünüz mü? O benim de. Hemen yiyelim bakalım, alın yiyin. Yemişsiniz iyi. Yarın pazar, ben o yüzden uyumayacağım. Telefona bakacağım bu arada. Ben ödevleri son güne bıraktım. Son güne var mı bırakan? Son güne bırakan var mı ödevlerim? Ben. Neyse. Su içeceğim burada. Şimdi geri geliyor. Şimdi gofret çekmesi peki. Çok değişik. Sizi hiç çektim mi bu arada? Neyse şunun kapağını açıp geleyim. Açtım, şimdi döküyorum. Baştaki biz böyleyiz. Biz her zaman gece gece şey yaparız. Biz gece pardon her zaman şu, su doldurup buraya kadar sonra içeriz. Neyse. Kapatalım. Of, canım sıkıldı. Canım sıkıldı, ne yapsam? Şuradaki şeyler var, oynama oynasam. Hadi bakalım yine oynayalım bari çünkü canım sıkıldı. Bu video biraz uzun olabilir bu arada. Onu söyleyeyim. Yani şu an uzun izliyor olabilirsiniz. Belki sonrası da olabilir, bilmiyorum. Of, canım çok sıkıldı. Ne yapsam onu da bilmiyorum. Of. O zaman biz biraz bilgisayar oynayalım. Bilgisayar izleyelim yani. Şöyle açalım. Hadi ay, açıl açıl, canım sıkılıyor. Beni görmeyin diye ne yapıyorum? Hadi açıl. Açılıyor bakın. Açıldı. Şifremi görmeyin. İşte en son United Star'la oynuyordum ben. İzliyordum. Sanırım. Neyse. Neyse, videom bu kadar da. Hoşça kalın.